Hoş geldiniz. Neredeyse 7-8 aydır ve neredeyse 90 programdır sizlere bir otel yöneticisi, profesyonel bir otel yöneticisi, bir turizm işletmecisi olarak Türkiye'de otel önerilerinde bulunmaya gayret ediyorum. Henüz yurt dışında bulunmadım çünkü pandemi sebebiyle yurt dışına çıkış şu an için hala çok sevimli gözükmüyor. Ama söz orada da bulunacağım. Fakat Türkiye'de özellikle yaz tatilinden başlayarak birçok otel önerdim. Sonbaharda sonbahar otelleri ve şimdi kış otelleri önermeye devam ediyorum. Fakat bir sözüm vardı. 2022 senesi yaz tatili için erken rezervasyon başladığında kademeli olarak erken rezervasyon programları çekeceğime söz vermiştim. İşte onların ilki. Bu sene erken rezervasyon biraz daha erken başladı diyebiliriz birçok otel için. Dolayısıyla ilk grup, ilk erken rezervasyon fiyatı çıkan otellerle ilgili bir onlu liste yaptım. 2022 erken rezervasyonunun, yaz tatili erken rezervasyonunun 10 yıldızı bölümüyle şimdi karşınızdayım. Bu 10 otele geçmeden önce erken rezervasyon neden önemli olduğunu geçtiğimiz bölümlerde çok anlattım ama çok kısa bir özet geçeyim. Bu sene her şeyden de önemli çünkü biliyorsunuz, hepiniz görüyorsunuz, piyasadaki özellikle kur dalgalanmaları yüzünden bizlerin, yani otelcilerin girdi fiyatları, yani satın alma fiyatları çok yükselmeye başladı. Dolayısıyla da bu 2022 satış fiyatlarına direkt yansıyacak. O yüzden erken rezervasyon indirimleri ki kimi otellerde %50, kimilerinde %40, kimilerinde %30'a varabiliyor en azından ilk açıklanan sette. Bu erken rezervasyon indirimlerinden faydalanmayı düşünmekte yarar var. Yaz tatili geldiğinde, yani tatil tarih yaklaştığında bu fiyatlar çok daha yüksek olabilir. O yüzden bu liste sizler için faydalı olacak diye düşünüyorum. Şimdi bu listeyi nereden oluşturduğumu da sizinle paylaşayım ki siz de girip kolaylıkla bulun, bakabilin. Şimdi ilk geniş çaplı erken rezervasyon listesini ets açıkladı kendi web sitesinde. ets biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük tur operatörlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla 170 tane otel açıkladı erken rezervasyon fiyatıyla ets. Çok da yakın zamanda açıkladı. Ben hemen bir program çekmedim. Sebebi şuydu. Açıkçası bu kur dalgalanmalarının erken rezervasyon listelerinde seçtiğim otellerin fiyatlarındaki tepkilerini görmek istedim. Bir şey oluyor mu, bir şey değişiyor mu? Çünkü biliyorsunuz yaz tatili otellerinde genelde fiyat vermiyorum. Bunun da sebebi şu: sizlerin gideceği tarihi bilmiyorum. O tarihte o otele nasıl bir tasarrufta bulunacağını, nasıl bir fiyat çıkacağını göremiyorum. Ve en önemlisi, yani her şeyden önemlisi hangi tip oda seçeceğinizi bilemiyorum. Çünkü yaz tatilindeki oteller, büyük oteller, her şey dahil otellerde kimisinde 20 çeşit farklı oda var. Dolayısıyla bu manada fiyat vermeden anlatıyordum bu otelleri. Ama erken rezervasyonda işin hani ne kadar önemli olduğunu anlatmak adına rakam da vermek istedim. Fakat o rakamları da tam bir haftadır, 7 gündür kontrol ediyorum her gün tek tek. İşte bu 10 otelde, 10 otelin 9'unda bu fiyatlar değişmedi kurlara rağmen. Hala aynı yerinde duruyor. Bir tanesinde bir değişiklik var, onu da söyleyeceğim. Ve bu fiyatların özelliği ets sitesinde 6 Aralık'a kadar geçerli olması. Yani yaklaşık olarak önümüzde 10 gün var. 10 gün içinde bu fırsatı kullanabilirsiniz 2022 yaz tatili için. Hangi tarihte seyahat etmek, tatil yapmak istiyorsanız tabii ki. Peki ben hangi tarihi seçtim? Programların başından beri izleyenler bilirler ki ben böyle özellikle Türkiye'de ve her şey dahil konusunda yaz tatillerinde Temmuz ve Ağustos ayını pek önermem. Birkaç sebepten dolayı, bir tanesi çok sıcaktır, bir tanesi çok kalabalıktır, bir tanesi de gereksiz pahalıdır efendim. O yüzden ben böyle hep Haziran, Eylül, Ekim falan seçerim. Bugün de Haziran seçtim. Size 10 erken rezervasyon otelinin 7-12 Haziran tarihleri arasındaki 5 gecelik paket fiyatını vereceğim. Bu tarihi siz ETS'nin sitesine girip kendiniz değiştirebilirsiniz. Hangi tarihte gitmek istiyorsanız onu girebilirsiniz ve oradaki fiyatları görebilirsiniz. Çünkü fiyatlar değişecektir doğal olarak Ağustos'ta gitmeye kalkarsanız. Kişi sayısına göre değişecektir. Benim fiyatlarım 2 kişi bir double oda, yani 2 kişilik bir odanın fiyatı, ama bu otellerin %99'unda bir çocuk 0-12 yaş arası birinci çocuk zaten ücretsiz. Dolayısıyla bir çocuklu bir aile için 7-12 Haziran örnek, hani örnek olsun diye bir fiyat tablosu hazırladım size. Bu 170 otel içerisinden bir otelci, bir turizm işletmecisi olarak benim tercihlerimle. İsterseniz şimdi artık başlayalım. Bakalım hangi otelleri seçmişim. Açıkçası bu otellerin birçoğunu ben geçen senede 2021 yaz tatilinde de önermiştim ama böyle bir arada bir liste değildi tabii o. Dolayısıyla gelin şimdi bu listeyi tek tek daha ekonomik olandan daha pahalı olana doğru her zaman olduğu gibi geçmeye çalışalım. Tekrar söylüyorum, 6 Aralık'a kadar geçerlidir. ets sitesinden rezervasyon yapmanız gerekiyor ve 7-12 Haziran 5 gecelik 2 kişi, bir de 0-12 yaş çocuk free olduğu için, yani ücretsiz olduğu için 2+1 2 kişilik aile bir de çocuk için geçerli fiyatlar şöyle efendim. İlk otelim Marmaris'ten, çok sevdiğim bir koydan, çok sevdiğim bir manzaradan, çok güzel bir otel. Gerçekten doğasını, denizini, yeşilini çok seviyorum. Çok keyifli bir otel. Oldukça da iyi bir fiyat çıkmış erken rezervasyon için.
Turunç'a gideceğiz. Turunç Marmaris'e, Turunç Resort Otel'e 7-12 Haziran arasında 2 kişi bir de 0-12 yaş çocuk dahil olmak üzere her şey dahil 5 gecelik fiyatları 5040 lira. Ne zamana kadar? 6 Aralık'a kadar. Nereden alırsanız ETS'den alırsanız. Bir de küçük sürpriz. Eğer bu alışverişi bonus özellikli bir kartla yaparsanız o kartla yaptığınızda bu fiyattan yani 5040 liradan %5 daha indirim alıyorsunuz. Buyurun başlıyoruz. Turunç Resort, Marmaris. İkinci 2022 erken rezervasyon otelim Akyarlar Bodrum'dan. Geçen sene de önermiştim. Bu sene de fena bir fiyatı yok. Yine 7-12 Haziran, yine 2 kişi 0-12 yaş bir çocuk dahil Sentido Bellazur. Sentido Bellazur Akyarlar Bodrum'un fiyatı 6 Aralık'a kadar 6440 lira. Her şey dahil. 2022 erken rezervasyon konuşuyoruz. Buyurun efendim. Sentido Bellazur.
Üçüncü otel Alanya'dan. Çok sevdiğim bir aile otelidir burası da benim. Quattro Beach, Quattro Beach and Spa Alanya'dan. Tek fiyatı değişen otel bu son bir hafta içerisinde. İlk çıktıkları fiyat 6720 liraydı. Şu anda 7875 lira olarak gözüküyor. Hala iyi bir fiyat. 5 gece 7-12 Haziran, 2 kişi bir çocuk dahil 6 Aralık'a kadar. Üstelik bonus kartla öderseniz %5'te ilave iskontonuz var. Quattro Beach and Spa Alanya. Buyurun. Tempolu bir şekilde 2022'nin ilk başlangıç paketinde ilk erken rezervasyon fırsatlarını konuşuyoruz efendim. 170 otel içerisinden ETS'nin açıkladığı erken rezervasyon, ilk erken rezervasyon grubunda 170 otel içerisinden seçtiğim 10 oteli sizinle paylaşıyorum. İşte dördüncüsü Fethiye'den, Çalış plajından geliyor. Böyle düz ayak, şahane bir otel, nefis manzaralar, nefis, her şeyi çok güzeldir. Gerçekten çok sevdiğim bir otel ve 7-12 Haziran'da 2 kişi ve bir çocuk, yani 0-12 yaş bir çocuk dahil, fiyatı 7800 lira. 5 gecelik paket fiyatı ne zamana kadar? 6 Aralık'a kadar. Civa Beach, Civa Beach, Fethiye.
Geldik 5. otele. Belek'ten bir otel söyleyeceğim. Granada Luxury Beach. Granada Luxury Beach'in 7-12 Haziran fiyatı şu an için 6 Aralık'a kadar 8250 lira gözüküyor. Buyurun efendim. Granada Luxury Beach. 2022 erken rezervasyon otellerinin onlu listesini yapıyorum. 170 otel içerisinden sizler için 10 tanesini seçtim. İlk fırsatlar bunlar ve 6 Aralık'a kadar geçerli. İlk 5'ini geride bıraktık. Şimdi 6.sındayız. 6.sı Side'den, benim gerçekten çok sevdiğim, kumuyla, deniziyle, olanaklarıyla çok sevdiğim bir her şey dahil bu. Ali Bey Park Side. Ali Bey Park Side'nin 7-12 Haziran'da bir iki kişilik odada artı bir de 0-12 yaş çocuğu ücretsiz kabul edersek 2+1 diyebiliriz odada. Her şey dahil 7-12 Haziran 5 gecelik paket fiyatı 6 Aralık 2021'e kadar, yani önümüzdeki 10 gün içerisinde 9100 lira civarında. 9100 lirayı eğer bonus kartla ödemek isterseniz o vakit %5 de bonus kart indirimi var. Buyurun Ali Bey Park Side.
Neden böyle hızlıca araya bir program yapıp cuma akşamına bu programı koymak istedim? Çünkü eğer bu fırsatlardan yararlanmak isteyen kıymetli izleyicim varsa kaçırmasınlar. 6 Aralık'a kadar geçerli. 6 Aralık'tan sonra fiyatlar nasıl revize olacak? Ne şekilde değişecek? Bunu öngörmek mümkün değil. Bunu şu anda kimse bilmiyor. İnanın bana otelciler olarak bizler de bilmiyoruz. Göreceğiz ama 6 Aralık'a kadar şu anda önümüzde ETS'nin web sitesinde 170 tane otel var ve bu 170 tane erken rezervasyon otelinden 10 tanesini sizler için seçtim. Burada anlatmaya ve fiyatlarını söylemeye gayret ediyorum. Tabii ki benim söylediğim fiyatlar baktığım an için geçerli. Çünkü bazen anlık bile değişebiliyor ama erken rezervasyon 6 Aralık'a kadar olduğu için bu fiyatlar seviyesinde tutmaya gayret edeceklerdir. Buyurun sonraki otelim yine Side'den. Bu sefer Kaya grubunun oteli Kaya Side. Çok beğendiğim, çok keyifli bir her şey dahil. 2 kişi 7-12 Haziran arası 5 gece. Bir de çocuk sayarsak 0-12 yaş genelde ücretsiz olur çünkü. Yani 2 kişi artı bir çocuk paket fiyatı 5 gece için her şey dahil 9295 lira. Bu fiyatları ETS sitesine girip tarihi değiştirip, kişi sayısını değiştirip, çocuk yaşlarını değiştirip kendiniz birebir görebilirsiniz ve değişiklikleri oradan izleyebilirsiniz. Ben sizin için örnek bir tablo hazırlıyorum. O yüzden 7-12 Haziran arasını 5 geceyi baz aldım. Buyurun Kaya Side.
2022'de tatil yapmak istediğimizde, her şey dahil tatil yapmak istediğimizde ki birçok izleyicim benim bu her şey dahil tatili tercih ediyor. Özellikle çocuklardan dolayı biliyorum. Bu fiyatlar çok yükselecek. Çok ciddi paralar olmaya başlayacak ve son dakikaya bırakmamak lazım. Hatta mümkünse olabildiğince erken satın almak lazım bu işleri. İşte o yüzden size 170 otel içerisinde 10 tane seçtim. Buyurun efendim, 8.si. Fethiye'den, Çalış plajından. Geçen sene açıldı yepyeni de bir otel, Liberty Fabay. Liberty Fabay 7-12 Haziran arası 2 kişi bir de 0-12 çocuk dahil olmak üzere 5 gecelik her şey dahil paket fiyatı 10.494 lira gözüküyor şu anda ets sitesinde. Bonus kartla alırsanız %5 daha indirim yapacaklarını söylüyorlar. Buyurun efendim, Liberty Fabay.
Erken rezervasyonun ilk programında 9. otele geldik. Çok sevdiğim otellerden bir tanesi gerçekten. Genel müdüründen başlayarak birçok yöneticisini tanıyorum. Çok iyi dostlarım, çok keyifli dostlarım var. Çok büyük bir oteldir. 780 civarında yanlış hatırlamıyorsam odası var. Tekirova'ya gideceğiz. Kemer'e, Antalya'nın Tekirova ilçesine. Nefis bir otel. Oldukça da kendi kalitesinde, kendi liginde oldukça da iyi bir erken rezervasyon fiyatı çıkmış. Çünkü bu otelin fiyatı çok yükselebiliyor gerçekten. 7-12 Haziran'da iki kişi, bir de 0-12 yaş çocuk ücretsiz olduğu için o dahil olmak üzere Nirvana Dolce Vita'nın fiyatı 12.130 lira civarında efendim. 12.130. Bonusa %5 indirim var. Takip edin ETS'nin web sitesinden Nirvana Dolce Vita. Buyurun. Geldik son otelimize. 170 oteli taradım. Bir turizm işletmecisi ve otel yöneticisi olarak sizler için en beğendiğim, en önerebileceğim 10 oteli seçtim. İşte bu da 10.sü. Son otelde sıra. Daha ucuz olandan, daha ekonomik olandan daha pahalı olana geldiğim için bu listenin en pahalısı bu oldu maalesef. Kundu bölgesinde Lara'ya gidiyoruz, Antalya'ya. Eski bir otel, eski bir marka ama çok başarılı bir işletme. 7-12 Haziran'da iki kişi, bir de 0-12 yaş çocuk dahil olmak üzere 2+1 diye düşünebilirsiniz. Her şey dahil fiyatı 13.000 lira efendim 5 gece için şu anda. Bu otelin sezondaki fiyatı 50.000 liralara falan çıkıyor. Yani garip yerlere çıkabiliyor. O yüzden şu anda böyle bir otel tercih etmek isterseniz, bu onlu listede bu oteli seçerseniz bu fiyat iyi. Tabii ki neye göre, kime göre tartışılır ama hep en fırsat olanı bulmaya çalıştığım için, en uygun olanı bulmaya çalıştığım için şu anda Concorde Deluxe Antalya, Concorde Lara ile karşınızdayım. Buyurun efendim, Concorde Lara.
Erken rezervasyon bölümlerim, erken rezervasyon otelleri fiyatlarını açıklamaya devam ettikçe yeni seçkilerle elbette devam edecek ama bunu kaçırmanızı istemedim. Bu onluyu kaçırmanızı istemedim. Çünkü önümüzde bir 10 gün var. 6 Aralık'a kadar geçerli. ETS sitesinden takip edebilirsiniz. Kendi tarihlerinizi girip, kendi kişi sayılarınızı girip takip edebilirsiniz ve kendi fiyatlarınıza elbette ulaşabilirsiniz. Çünkü seçeceğiniz oda tipine göre de fiyatlar değişecektir. Ben olabilecek en uygun koşullarda bir fiyat önermeye ve aşağı yukarı bir şey, bir fikir vermeye gayret ettim sizlere. Yeni erken rezervasyon programlarında elbette görüşeceğiz. Çıktıkça, oluştukça size yeni seriler çekmeye çalışacağım. 2022 yaz tatilinde hangi otelleri tercih etmelisiniz konulu. Ama o tarihe kadar biz sonbaharın ve kışın da tadını çıkartmaya devam edeceğiz. Mesela bugün cuma akşamı, cuma akşamı da size araya böyle bir program koyuyorum. Arada böyle bir program çekmeye çalışıyorum. Pazar günü termal otellerle karşınızda olacağız. Kışın o kaplıca termal otel keyfi için hangi otelleri önerdiğimi göreceksiniz ve böyle devam edecek. Dediğim gibi erken rezervasyonu kaçırmamaya çalışın. Çünkü bu sene oteller gerçekten çok pahalı olacak. Yapacak bir şey yok. Her şeye deli gibi zam geliyor çünkü. Bir sonraki programda pazar günü termal otellerde görüşmek üzere ve devamında oluştukça, çıktıkça, açıklandıkça elbette erken rezervasyon çekimleriyle karşınızda olmak üzere. O tarihe kadar, o günlere kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen şu bildirim zilini açın da şu erken rezervasyondan falan haberiniz olur. Belki bir faydası dokunur. Faydalı olmaya çalışıyorum bir otelci olarak çünkü. Ve yine o tarihe kadar lütfen mümkün olduğunca yorum yapmaya çalışın. Çünkü yapmış olduğunuz her yoruma elimden geldiğince hızla, süratle, bilgim yettiğince yanıt vermeye gayret ediyorum. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.